I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
Yes.
Come on, son. Rule number one, never trust anybody.
Hiç kimseye güvenme motivasyonu, böyle bir varsayımla hareket etmek bir travma tepkisidir. İnsanın güven ihtiyacı vardır. İnsan güvenmelidir. En başta anne babasına güvenmelidir. Mümkün olmadıysa bu güven problemini çözmeli ve yetişkinlik hayatında sağlıklı güvenen bir insana dönüşmelidir. Kendi varlığınızı emanet edeceğiniz bir güven düzeyiyle kimseye güvenmemelisiniz. Yani ya varım ya yokum. Bu kararı ancak ben verebilirim. Bu konuyu hiç kimsenin takdirine bırakamam. Hiç kimsenin seçeneğine bırakamam. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani hiç kimseye güvenme, var mısın yok musun sorusunun cevabı verilecekse hiç kimseye güvenme. Bu sorunun cevabını sadece sen verebilirsin. Bunun dışındaki her konuda güvenmek bir ihtiyaçtır. Sağlıklı bir ihtiyaçtır. Sağlıklı insan güvenme ihtiyacı duyar. Ne düzeyde olduğu önemlidir. O yüzden böyle videolara, böyle öğütlere lütfen dikkatli yaklaşalım. Sağlıklı değil.